Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Damat Bey, gelin hanıma bir mutluluk alkışı yolalım mı Simser Mahallesi? Destû bir piri piri diye. Eyvallah, Allah şima ra razî. Onlar adına ben size teşekkür ediyorum. Ben Murat Türkmen, Bingöl'den bizler geldik, sürekli Arıcak'a geliyoruz. Buraya da arada bir geliyoruz. Ekibim adına damat bey, gelin hanıma bir ömür boyu diliyorum. Bu arada bir konuda değinmek istiyorum. Özellikle Arıcak Belediye Başkanı Ferit Yıldırım Bey, şahsım adına, ekip adına, Arıcak halkı adına da vallahi buna teşekkür ediyoruz. Çünkü niye? Dün biz merkeze çalmak istedik, kaymakam izin vermiyordu. Sağ olsun Ferit Bey, ben bizzat bunu makamına ziyaret ettim. Kendisi devreye girdi. Kaymakam biraz sanki haindir vallahi. Diyor düğün var, halay yok. Erol ama ci Zazon ete ci Lazoni ki bu oyun yok. Öyle bir şey mi var? Ferit Bey vallahi billahi bir alo dedi, fırça da atmış. Şahidim. Burada ben Ferit Bey'e, Ferit Yıldırım'a, tüm Arıcaklar adına bir alkış Ferit Yıldırım'a gitsin. Teşekkür ediyorum. Kendisi şu an burada değil, Elazığ'da yanılmıyorsam, işler nedeniyle burada. Kendisi adına da damat beye, gelin hanıma bir ömür boyu mutluluk diliyorum. Cenab-ı Allah mesut, bahtiyar dileklerimize teşekkür ediyoruz.